League Gamers'dan herkese merhabalar. Bugün Payday The Heist oynayacağız. Önce bir kere daha çekiyorum bu videoyu çünkü geri zekalı Fraps sesimi iyi kaydedememiş. Evet. Şimdi bu oyunun amacı ne? Bu gördüğünüz heriflerle biz banka soyacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyunun e, konusu çok güzel. Ben çok seviyorum. Çok da eğlenceli bir oyun. Botlar biraz sapıtıyor. O ayrı koy. Tamam, anladık, yürüyeceğiz. Sana mı kaldı yürüyüp yürüyüp bankaya girip girmeyeceğim. Şimdi hemen bizden şeyi bulmamızı isteyecek. Bank Manager. Bu herif. Bunu alacağım. Şu herif. Bundan key card'ı alacağım. Ee, silahlarımızı görebiliyormuş. Sikim de değil herifler. Şu an. Hmm, hadi beyler ya yürü. Ah durun. Masa gitti. Ha şimdi ee, e, a şunu bir şöyle yapalım. Ee, bunları bağlarsanız, a vurma vurma, kafanı gözünü dağıtırım senin. Ee, a yere yatın beyler, uğraştırmayın beni. Şimdi bu adamları bağlarsanız böyle, hmm, bizim sizin araba, adamınız yakalanırsa onlarla takas ediyorsunuz. Çok işe yarıyor. Oo, şimdi öküz gibi herif gelecek. Burada olabildiğince silahınız, merminiz çabuk bitiyor ama heriflerden toplayabiliyorsunuz. Ben e, olabildiğince tabancayla davranacağım. Sonra hmm, buna geçeceğim. Fuck yeah. Ha, ananı sikerim. Ha, sen kime dalıyorsun? Yazık lan. Ha, vay çakal. Ha, ölüyorum, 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 ölüyorum. Oğlum canım gitti direkt ya. Canım direkt gitti geri zekalılar yüzünden. Ya neredesiniz abi siz? Şimdi burada sis atacak öküzler. Hmm. Aa, aa, bu kırılıyor muymuş? Camlar kurşun geçirmez yapmışlar öküzler. Aa, bu ne? Microsoft mu yazıyor lan orada? Ha, introduc Introduction'ı Microsoft diye okuyan ilk insanı. Aa, polisler geliyor. Şimdi bunlar habire bozulup duruyor bu iğrenç şeyler. Bunlar patlıyor değil mi? Fuck yeah. Aa, e beni sikiyor menostra. Tamam, aç arka arka kapımı. Ya geri zekalı. Vaktiydi değil mi? Bak bunu yarım saatte başlatıyorsun. Allah'ın Hanzosu, bir tuşa basacaksın.
Bir tuşa basmak zor mu? Bu kadar mı zor? Al işte bak. Evet. Sanki başka bir şey yapıyor öküz ya. A, Fraps. A. Tamam, Fraps düzeldi. Kafa yiyor yiyor sonra düzeliyor. A a a a a. Sakin. A. Fraps kafayı yeme. Alt taraf şurada video çekiyoruz. A anana. Ananasa bomba attım. Aa, yine mi sen ya? Abi ben seni aç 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 aç. Nereye Hanzo? Bu polisler de mal anasını satayım. Bir istasyon geliyor. Direkt istasyonu yok ediyoruz lan. Dört tane adama kaç tane adam ölüyor. Yazık lan, ne kadar dandirik bir polis merkeziniz var. Ben de vuramıyorum ha, çaktırmayın. Aa, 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 yemez. Dallas'a vurmak yok. Aa, bunlar şokçu, bunlara dikkat edin. Taser atıyor. Bu, um, SWAT dört oynayanlar bilir. Güzel oyundur. Onda da işbirliği gerekiyor. Bu da onun tam tersi. Böyle mesa meseleleri çözmeye çalışıyoruz. Sen kime taser alıyorsun? Adamlara M dört vermişler, alamıyorlar ya. Yazık, o kadar eziksiniz. Aa, oha, sniper. Aa, ölüyor, öldüm, öldüm. Sniper güçlü. Ne oldu? Öldü oğlum. Oo, bana bir öpücük versene delikanlı. Oo. Hadi öp beni. Öper misin? Sen öp hadi. Aa. Sis atmayın demedim mi ben size? Osurup osurup kaçıyorsunuz zaten. Kokuyor. Ananı sikeme. Ana a. Oğlum sizin siz anlamıyor musunuz? Ya sen de yine mi bozuldun? İnsan bir adam geliyor mu diye bakar. Terbiyesizler ya. <laughs> Yine saçmaladım. Evet, saçmalamayı seviyorum. Ha. Sen nereden çakıyorsun it? Şşş.
Bu çakal nereden sıkıyor? Bunu yapamıyorum. Tamam, umurumda bile değil. A a a a. A kafanı kırarım. Kafana bak, kafa diyorum. Dinlemiyor musun? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Öldün. Ya fuck yeah. Fuck yeah. Hadi bitiyor. kırk saniye nedir? Dur, bunun üzerine çıkılır. A. A a a. En lan. Şşt. Yemek masanın üzerinde yürülür mü lan? Anan sana öğretmedi mi? Hop. Oh fuck yeah. A a a a a. Fuck yeah. A. Fraps yine bozuyorsun. A oğlum utanın lan. Ya bak öleceğim. Hani polis dediğin öldürmezdi boş boşuna. Bak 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 sen yapıyormuşsun çakal herif. Ben de niye bu kadar canım gidiyor diyorum. Öldüm mü? Ha. Bu kadar canlıydı. A R ederim. Lan ben seni öldürmedim mi? Aa, daha oraya gideceğim. Beyler. Gel sen bakayım. Abi vurursun. Ya adam görüyor vurmuyor ya. Yürüyor boşu boşuna ya. Hoppa. Şimdi. You bastard. Rus çakması. Herifimiz. Disrespect the law is. Tamam, ben ne yapıyorum geri zekalı herif. Fuck yeah. Bunları kırmak zevkli. Ha bu arada kameraları vurunca vurunca F B I. Ne oldu lan, F B I'yi bile yendim. Yumruğu ölüyorlar. Aa, bak bunlar öldürür. Aa. Ne oldu lan? Öldün. Aa. Oğlum ne ezik bir şeymiş lan. Dört adam soyabiliyor. Bütün F B I'yi yok edebiliyor. Amerika'yı. Hani güçlüydü lan?
Hani Amerika güçlüydü. E, dört adam geliyor. F B I'yi yok ediyor. Aa, şimdi yarım saat burada bekleyeceğiz. Of, burası çok uzun, çok gıcık. Buraya bir şey atacaksınız, mermi atacaksınız ve buna geçeceksiniz. Sonra buraya pusup takır takır indireceksiniz. Bu mallar gelecek, siz indireceksiniz. Mallar gelecek. Abi ayıp oluyor ama bak ben oraya adamlar gelip vursun diye geçtim. Gel arkama pislik. Pislik zenci. Bu adam zenci dedi mi lan harbiden? Ha. Harbiden zenci ha. Aa, lan hadi. Lan. Pislik. Geri zekalılar. Siz o da bakın anca siz atın. F B I dediğin sis mi atar anasını satayım. Hop. Tak taka. Taka taka. Ta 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 ta. Mal. Pompalıyla daha vuramıyorsan sen öl. Oğlum adamlarda o kadar çelik yelek var. Tek kurşunla ölüyorlar ya. Ezikler ya. Tak. Headshot. Headshot. Pro olmak işte beyler. Pro. Pro. <sighs> Hadi yürü. Fuck yeah. E-Sports'ta proyum beyler. E-Sport Master. Bak bu ezikler ya asansörden gelecekler ya buradan gelecekler. Her türlü sıçacaklar. Lan helikopter getiriyorsunuz da. Sanki helikopter buraya gelecek gerizekalı. Mal. A. Çaktırmayın. Tak. Lan hadi oğlum gelin ya sıkıntıdan. Ha. O Juggernaut bu. Buldozer ya da Juggernaut ne fark eder? Aa, odama bak öküz. Ne oldu lan? Fuck yeah. T-bag, T-bag, T-bag. Fuck yeah. Noob'lar yapıyor ama çaktırmayın. Da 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 da. Light. Durun. Risk budur diyeceğim. Oha. Hadi be. Sen de bir yanamadın. Uf gerizekalı.
Fuck yeah. Hadi la. Alt tarafı ısınacak şu. Şurayı da kırayım. Oğlum polisler de bir gelemedi ya. Sıkıyorsunuz. Hadi. Hadi polis amca, bekliyorum seni. Onun yerine şunun şifresini kırmayı denesenize. Of. Of, aklını aldım. Kaskını aldım daha doğrusu. Beyni yok. Beyin. Of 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 of. İşte e-sportçu olmak. E-sport. Aa, kim çakıyor oradan? Bunlar yine sis attı. Kaçın. Yazık lan. Hepsine headshot atıyorum. Fuck yeah. Hadi la. Oğlum bakın hiç uğraş. Aa bak aşağıdan gelmiş. Çakal. Oğlum hepinizde çelik yelek var. iki üç vuruşta ölüyorsunuz ya. Çelik yeleği olmayan adama alamıyorsunuz lan. Aa. Dur, mermi bitiyor. Aa, mermi bitti. Dur şuradan mermi çantası atmadık biz oraya boşuna. Ha a a sen kime sıkıyorsun? Aa, mermi. Ah ha ha ha. Hadi la. Oo, takımı yollamışlar. Oğlum kaç tane adamı tabancayla aldım ha? Ah hayır. Grab the cash. Buraya çantaları atan zeki kim? Adam no clip açmış. Hadi lan. Buraya da polisler gelecek. Gel bakayım Host Hoxton. Şimdi beyler buradan sonra yardıracağız. İşte orası zor. Ee, burada yardırması zor olacak. Ya yardım etsene öyle duracağına. Amcık. Mal mal bakınıyor. Git bari şunlara yardım et. A, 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 a. A, a, hadi çabuk.
Hadi lan. Aa. Hızlı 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 hızlı. Kapılar açıldı. Aa. Yardır yardır. Aa, bulldozer ya da jugger. Of. Eliminated. Oğlum onlara kurşun geçirmez cam koymak aklınıza gelmiyor mu? Abi biz burayı temizleyene kadar. Ben patronum tabi. Oğlum bari bir mermim gitsin la. Yardır yardır yardır. A yardır. Hadi be. Uf, salak. Salak. O Splinter Cell'ciler geldi. Bunların adı Splinter Cell. A. Ne lan bunlar? Smoker mı? Şu can da olsun. Yardırıcı. A, a, geri zekalı. A, hayır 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 hayır, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ya mal, koş koş. Hoxton koş. Sık şuna. Sık. Ya bana yardım edeceksin. Geri zekalı ya. Bu geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Aa, öldü. Ha. Yürüyün beyler. Aa. Lan bir mermimi doldurayım. Tamam beyler, yardırın. Yardır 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 yardır. Az kaldı. Şurayı patlatmamız gerekiyor. Sons of bitches. Bu çocukları sizin ben götünüzü sik. Aman ne kadar. Hadi beyler ya. Yardım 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 yardım. O patlıyor. Kaç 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 kaç. Lan geri zekalı. Ölecek mal. Normalde ölmen gerekiyor. Burada Buradaki taser'cıya dikkat edin. Kalkanlı da olabilir. Ve bak, taser sesini duyuyorsunuz. A a a a a a a. Bakın dedim size. Aa, bir tane daha var. Taser'a bak. Abi bütün taser'cılar da bana... Şşt lan, sen James Bond musun da öyle yapıyorsun? Mal. Kendin James. Bitiyor bitiyor. Şuradan kaçacağım. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Evet evet. Bitiyor. Evet. Bitti. Fuck yeah. İşte bu bebeğim. Fuck yeah. Evet, bitti bakalım. Ne yapmışız? Favorite weapon Surviving Grief Downed iki defa. Headshot otuz yedi. Hit accurate. Pandirik gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Facebook gibi bir yerlerden bizi takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.